Sysmond Yazılımı Eğitim Videosu 4. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde size stok yönetiminin ayarlar ve tanımlar menülerini tanıtacağım. İlk olarak genel ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada karşımıza başlangıç stok no geliyor. Burada stok kartımızın yeni bir stok kartı açarken hangi stok numarasıyla başlamasını istiyorsak onu buraya yazıyoruz. Örnek eğer 1 dersek bir sonraki yeni bir stok kartı açtığımızda otomatik olarak karşımıza stok numarası 2 olarak gelecek ve 2, 3, 4 diyerekten gitmiş olacak. Satış KDV oranı ve alım KDV oranı, burada firma en çok hangi stok KDV gruplarında çalışıyorsa onları burada yazmamızda fayda var. Örnek 18'de daha fazla KDV grubunda ürün satıyorsa buraya 18 yazdığımızda yeni bir stok kartı açarken otomatik olarak 18 KDV olarak karşımıza gelecek. Miktarlı barkod başlangıç dediği gramajlı ürünlerin yani 27, 28, 29 olarak geçer. Bunların başlangıç numaralarıdır. Eğer buraya siz 27 yazarsanız 28 bir barkod geldiği zaman bu barkodu okumayacaktır. Onun için buraya parametrelerden 28 ve 29 yazmanızda fayda var. Eğer firma kendisi mesela 99'da bir barkod başlayan barkod kullanıyorsa gramajlı barkod, onu bu şekilde buraya belirtmeniz gerekiyor. Barkod stok uzunluğu yine gramajlı ürünlerin barkod stok uzunluğudur. Genelde 7 karakter olarak karşımıza çıkmaktadır. Onun için buraya 7 yazıyoruz. Barkod miktar bölüne buraya 1000 yazıyoruz. 1 kilogram 1000 gram olduğu için onu 1000 olarak buraya belirtmemiz gerekiyor. Stok miktar kontrolü. Burada stok kartını oluştururken gerekli parametrelerden açarsak, tanımlarsak buradan da uyarı ver ve işlemi durdur dediğimizde bu parametrenin çalışmasını sağlarız. Aynı şekilde stok miktar kontrol depo bazında burada da evet ve hayır diyerekten gerekli parametrelerin aktif olmasını, çalışmasını sağlarız. Burada barkod başlangıç no dediği biz genelde EAN 13 barkod yapısını kullanıyoruz. Yani 13 karakterden oluşan barkod yapısıdır. Burada dikkat edilmesi gereken şu konu şu: barkodsuz ürünleriniz varsa bunlara kendiniz barkod oluşturmak istiyorsanız buraya örnek olarak ben şu anda 49 02 587 8 9 10 11 12 yazarak bıraktım. Yani 12 karakter yazdım. Son karakteri programın kendisinin atamasını sağlıyoruz. Çünkü sondaki rakam dijital bir numaradır. Kontrol numarasıdır. Bunu program kendisi otomatik olarak sağlıyor. Bunu da stok kartlarını açarken nasıl olduğunu size bir sonraki eğitim videolarında göstereceğim. Bu şekilde barkod numarasını oluşturduğumuz zaman bir sonraki barkod numarası sonuna otomatik olarak 1 olarak gelecek karşımıza. 1, 2, 3, 4 diyerekten devam edecek. Dediğim gibi burada dikkat edilmesi gereken konu bunun 12 karakterden oluşmasını sağlayacağız.
Gelişmiş stok miktar kontrolü. Bu da yine dediğim gibi stok kartını oluştururken gerekli parametreler işaretlendiğinde buradan da evet hayır diyerek bu parametrenin çalışmasını sağlıyoruz. Genel ayarlar menüsü bu kadar. Çıkış fişi bölümüne geçelim. Yine aynı şekilde stok çıkış fişi numarası mesela 1000 dediğimizde bir sonraki 1001, 1002 olarak devam edecek. Hangi fiyat tipini kullanmasını istiyorsanız onu buradan seçebilirsiniz. KDV dahil hariç onu seçebilirsiniz. Bu stok çıkış fişinin açık mı kapalı mı olduğunu onu seçebilirsiniz. Stok çıkış KDV'sini buradan oluşturabilirsiniz. Otomatik muhasebe fişi oluşturulsun mu oluşturulmasın mı? Bunu buradan belirtebilirsiniz. Stok maliyet tipinin hangi maliyet tipine göre karşılanmasını burada seçmenizi istiyor. Yani FIFO, LIFO, son alış, ağırlıklı ortalama, hareketli ortalama. FIFO dediği ilk giren ilk çıkar sistemi. LIFO dediği son giren ilk çıkar sistemi. Bunu hangisini istiyorsanız onu buradan seçerekten tanımlama yapabilirsiniz. Siparişte KDV yok. Evet, hayır. Bu parametre işaretlediğinizde KDV stok girişini veya çıkışını sağlamış oluyorsunuz. Yine aynı şekilde stok giriş fişi numarası buradan belirtebilirsiniz. Yine fiyat tiplerini, KDV tiplerini, açık kapalı, KDV oranı, İmalat fişi, stok imalat fiyat tipi, yani ürünleri imal ederken hangi fiyat tipinden maliyetlendirmesi gerektiğini buradan belirtiyorsunuz. Genelde bu alış fiyatı oluyor. Buradan otomatik muhasebe fişine evet hayır diyerekten gerekli parametreyi oluşturabilirsiniz. Maliyet tipini buradan seçiyorsunuz. Yine fiş numarasını imalat fişleri 0001 derseniz bir sonraki imalat fiş numarası 002 olarak devam edecek. Üretilen stok fiyatını güncelle. Bunu evet derseniz ortalama maliyeti alaraktan size bir yeni fiyat oluşturuyor program. Satışta otomatik üretim yapsın. Şimdi bunu şöyle açıklayayım. Stok yönetiminin altında ürün imalat fişleri var. Bunları gerekli reçeteler oluşturduğumuzda mesela diyelim ki bir fast food işletmemiz pizza menüsü oluşturdu. Bu pizza menüsünün içinde bir adet pizza, bu pizzanın da açılımını da yapabilirsiniz. Yani 10 gram un kullandı, işte 200 gram kaşar kullandı, salça kullandı. Bunları birimlerini vererek bir adet kola, 50 gram da patates cipsi kullandı dediğinizde, bu parametreleri oluşturduğunuzda buradan da satışta otomatik üretim yap derseniz o ürünü sattığınızda otomatik olarak stoklarınızdan işte unu, kaşarı, kolayı ve cipsi otomatik olarak düşecektir. Program bunu otomatik kendisi yapıyor. De bu parametreyi aktif etmeniz gerekiyor bu şekilde. Malzeme talep, onay kontrol devrede. Malzeme talep dediğimiz şubelerin depodan mal istemeleri. Bunu bu şekilde parametre aktif ettiğinizde bunun çalıştığını göreceksiniz. Post stok satış fiyatı, alış satış fiyatı, bunun parametrelerini buradan oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde satın alma taleplerinde de fiş numaralarını, fiyat tiplerini, hangi deponun kullanacağı, onay kontrolünün olup olmayacağı gerekli ayarlar buradan yapılıyor. Stok virmanında da işte maliyet tipinin hangisini FIFO, LIFO, son alış, ağırlıklı ortalama, hareketli ortalama hangisini baz alacağı ve hangi fiş numarasıyla başlayacağı. Transfer fişinde de burada da gerekli ayarları yaptıktan sonra kaydet butonuna basarak genel ayarlar bölümünü bitirmiş oluyoruz. Hızlı bir şekilde tanımları da hemen açıklayalım. Stok yönetiminin altında tanımlar menüsünü çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi karşınıza evrak türleri, birimler ve diğer tanımlar olarak listeler gelecek. Burada stok giriş fişleri, stok çıkış fişleri, bunlar otomatik olarak program kurduğunuzda karşınıza otomatik olarak geliyor ama isterseniz siz kendiniz de buraya bir şeyler ilave edebilirsiniz. Örnek stok girişlerinde yeni dediğimizde evrak türü 002 diyelim. Fiş numarası 1100'den başlasın. Bu fiş kapalı olsun. Toptan fiyatı baz alsın. KDV'si dahil. Bunun stok hareketi işte devirme, sayım giriş, sayım eksiği, stok giriş fişi devir olarak seçelim. Buradan hangi depoda kullanılacak bu merkez depoda dediğimizde kaydet dediğimizde yeni bir stok giriş fişi açtığımızda buradaki parametreleri seçerseniz bunların otomatik olarak gelmesini sağlayacaksınız. Yine aynı şekilde stok çıkış fişleri, transfer fişleri, malzeme talepleri, imalat fişleri aynı parametreler bunların içinde geçerli. Birim tanımlarında burada işte biz oluşturmuşuk adet, kilogram, gram, kilo, işte koli, metre, santimetre. Siz isterseniz buradan yeni butonuna basarak eklemek istediğiniz diğer birim tanımlarını da oluşturabilirsiniz. Burada diğer tanım, nitelik tanımları, paket tanımları, departman tanımları, komport tanımları gibi gerekli parametre ayarlarını yaparak stok kartlarımızı oluşturduğumuzda karşımıza otomatik olarak gelmesini sağlıyor. Bu eğitim videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.